Burada bence öncelikle temel hedef ekonomiktir. İran dünyanın en eski aynı zamanda petrol üreticisi, bulunduğu rezervler açısından da son derece önemli.
Amerika'nın İran'a yaptırımlarının arkasında hangi nedenler var? Bu durum dünyada dengeleri nasıl etkiler? Türkiye Asya Stratejik Araştırmalar Merkezi Başkan Yardımcısı Fahri Erenel konuyu Ulusal Kanal'a değerlendirdi. Üç başlık sıraladı.
Burada dediğim gibi Amerika'nın ekonomik ve İsrail'in güvenliği ve Çin'i durdurmak. Çin'in bir önemli bir kısmını İran'dan karşılıyor. Bu petrol ihracatını önüne set çekmek istedi. Ama bunda şu aşamada başarılı olamadı.
Amerikan Başkanı Trump daha yaptırımlar başlamadan sekiz ülkenin muaf tutulacağını duyurmuştu.
Year ago, that was one of the great days of my life. That was one of the most.
Yardımcı doçent doktor emekli Tuğgeneral Fahri Erenel'e göre bu durum ömürlük.
Amerika Birleşik Devletleri esasında baştan beri bunu biliyordu. Uluslararası kamuoyunun bir nabzını burada yokladı. altı aylık bir geçici süre, bence altı aylık süre ömür boyu olacak gibi görünüyor. İlk baştaki hızını ikinci aşamada fazla göremiyoruz Trump'ın.
İran petrol kaynakları sayesinde hızla gelişiyor. Amerika bunu baskılamak için yaptırım uyguluyor.
Tamamen iktidara oynuyor. Yani İran devrim sistemini yok etmek ve halkın ihtiyaçlarını karşılamaz hale getirerek yönetimi tamamen devirmek. İran halkını dışarıya karşı bölmek, parçalamak olası değildir.
Türkiye dış politikada sınır güvenliğinden taviz vermiyor. Amerika Menbiç yol haritasını ağırdan alıyor. Amerika Menbiç'i Fırat'ın doğusuna kalkan olarak kullanıyor.
Ve Amerika Birleşik Devletleri burayı Menbiç'e elinden bıraktığı anda Türkiye'nin doğrudan doğruya Fırat'ın doğusuna yöneleceğini biliyor. Ve burada bu teröristler olduğu sürece de Türkiye buna kuvvet ayırmak zorunda kalıyor.
Fırat'ın doğusuna operasyon yapılmalı diyen Erenel oradaki Amerikan varlığını anlattı.
Fırat'ın doğusunda Amerika Birleşik Devletleri'nin toplam altı tane, ikisi sabit olmak üzere radarı, ona yakın üssü var. Ve yaklaşık üç veya dört tane de bunlardan biri büyük çaplı uçakların da inmesine elverişli pistler hazırladılar.
Ve Amerika'nın silah yardımı yaptığı, aynı zamanda başına ödül koyduğu P K K'lılar. Emekli Tuğgeneral bunun göz boyamak olduğunu söyledi.
E, bu Amerika Birleşik Devletleri bunların kafasına bu kadar para koyacağına, elinde C I A'nin bütün imkanları var, bütün uydular bilmem neler orada, bütün dinleme sistemleri, onları nokta olarak istese bulamayacak mı?